V O A Türkçe adına herkese merhaba. Bugün Amerika'nın başkenti Washington oldukça tarihi bir güne ev sahipliği yaptı. Ee, günlerdir aslında beklenen e, anlar yaşandı bugün. Ee, biz de şu anda Arlington Askeri Mezarlığı'ndayız. Amerika'nın kırk altıncı Başkanı Joe Biden az önce buraya geldi, Arlington Mezarlığı'na. Tabii yine geniş güvenlik önlemleri altında ve geleneklere uygun olarak buradaki törene katıldı. Aslında Joe Biden geleneklere çok da uymayan bir törenle yemin ederek Amerika'nın kırk altıncı başkanı olarak görevinin ilk saatlerinde buraya gelmiş oldu. Ama geleneklere uymayan bir devir teslim töreni olduğunu söylememiz mümkün. Donald Trump, Amerika'nın kırk beşinci başkanı Donald Trump, Amerikan tarihinde devir teslim törenine katılmayan dördüncü başkan oldu. Daha önce üç başkan daha yine devir teslim törenine, yemin törenlerine katılmamıştı. Bu isimler John Adams, John Quincy Adams ve Andrew Johnson'dı. İşte Trump da Amerika'nın kırk beşinci başkanı olarak onlara katılan dördüncü isim oldu. Aslında sabah yerel saatle çok erken saatlerde sekizde Beyaz Saray'dan A B D başkanı olarak ayrıldı Trump. Helikopterle Marine One'la Florida'ya gitmek üzere eşi Melania Trump'la birlikte Andrews hava üssüne gitti ve burada A B D başkanı olarak son kez taraftarlarına, destekçilerine seslendi. Burada çok önemli bir ifade kullandı Trump. Bir şekilde geri döneceğiz dedi. Ki Washington'daki tartışmalardan biri de başka Donald Trump'ın bir sonraki başkanlık seçimlerinde aday olup olmayacağı. Bir yandan da azil davası var. İşte bu süreçte bir daha başkan adayı olabilmesinin önü kesilir mi? Bu sorular varken Donald Trump bu cümleyi kullandı. Bir şekilde geri döneceğiz dedi. E, bu dört yıllık dönemde Beyaz Saray'daki başkanlık koltuğunda gerçekleştirdiği icraatlerin başarısını vurguladı. Hatta bunlara örnekler de verdi. Ee, örneğin e, koronavirüsü salgınındaki icraatleri çok fazla eleştiriliyordu ama koronavirüsüne karşı aşının bir seneden kısa bir süre içinde geliştirilmesini sağladığını söyledi. Ee, ve yaptıklarımız tüm standartların çok ötesinde harika işlerdi dedi Trump. Ee, bunun yanı sıra Amerikan ordusunu yeniden inşa ettiklerini dile getirdi. Uzay gücü adında yeni bir askeri birim kurduklarını hatırlattı. Ve biz sıradan bir yönetim değildik ifadelerini kullandı. Liderliği sırasında vergi kesintilerini yeniden düzenlediğini söyledi ki Donald Trump bu dört yıllık görev süresi boyunca hep e, vergi beyannameleriyle de gündeme gelen bir isimdi. Bunun yanı sıra ekonominin büyüdüğünü söyledi ki koronavirüsü salgınından önce hem işsizlik rakamları oldukça düşüktü hem de ekonomik büyüme vardı. Ancak koronavirüsü salgının ardından son aylarda bu konuda da çok ciddi sıkıntılar yaşanmıştı. Yaklaşık bir yıldır kullandığı o e, Daha tabiri, Çin virüsü tabirini burada bir kez daha kullandı Trump ve e, salgın nedeniyle acı çeken aile, e, yakınlarını kaybeden ailelere e, seslendi. E, konuşmasını da sizi seviyoruz diye bitirdi. Bir şekilde geri döneceğiz, kısa bir süre sonra görüşmek üzere sözleriyle tamamladı bu konuşmasını ve hemen ardından da Florida'ya, Mar-a-Lago tesislerine doğru hareket etti. Böylece Trump seçimlerde galip gelen yeni başkanı tebrik etmeyi reddederek yemin törenine de gitmeme kararı alarak bir geleneği de bozmuş oldu. yüz elli yıllık bir geleneği bozmuş oldu. Nispeten aslında bir kalabalık tarafından uğurlandı diyebiliriz. Alkışlarla uğurladılar e, Trump'ı. E, ve Trump Washington'dan A B D Başkanı olarak ayrılmış oldu. E, hem uğurlama töreninde hem de Beyaz Saray'dan e, ayrıldığında e, çevresinde başkan yardımcısı Mike Pence yoktu ve diğer bazı üst düzey cumhuriyetçiler yoktu. E, bu isimler, özellikle Mike Pence bir anlamda Trump yönetimini temsilen kongrede yemin töreninde hazır bulundu. E, geleneklerin dışına çıkılan bu yemin töreninde e, aslında Mike Pence geleneklere uymuş oldu ve eşiyle birlikte Biden'ın yemin törenine katıldı. E, dün de Beyaz Saray'da bir veda konuşması yapmıştı Trump ve Amerika'nın kırk beşinci başkanı olarak karşınızda birlikte başardıklarımızın haklı gururuyla duruyorum demişti. E, ve buraya gelme amacımızı hayata geçirdik, hatta çok daha fazlasını yaptık demişti. Aslında beklenenden çok daha pozitif bir tonda, çok olumlu bir tonda konuşmuştu dün de, tıpkı bugün olduğu gibi. E, yeni yönetimin Amerika'yı güvende ve refah içinde tutmayı başarmaları için dua edeceğiz. Onlara en iyi dileklerimizi yolluyoruz ve şans diliyoruz. Bu çok önemli bir sözcük dedi. Aslında seçim sonuçları belli olmaya başladığından bu yana Donald Trump hep seçimlerde hile olduğunu iddia etmiş ve herhangi bir delil, bir kanıt sunulamamasına rağmen seçim sonuçlarını kabul etmediği yönünde bir takım sinyaller vermişti. Ancak bugün her ne kadar devir teslim töreni olmamış olsa da yine de Trump olumlu cümleler kurarak Washington'dan ayrılmış oldu. altı Ocak'ta yaşanan kongre saldırısına da değindi Trump ve tüm Amerikalılar kongremize düzenlenen saldırıdan dehşet duydu. Siyasi şiddet Amerikalılar olarak kutsal gördüğümüz her şeye karşı bir saldırıdır ve hoş görülemez dedi ve şimdi her zamankinden daha fazla ortak değerlerimiz etrafında birleşmeliyiz mesajı verdi. E, partizan öfkeyi bir kenara bırakmalı ve e, kaderimizi çizmeliyiz diye konuştu. Koronavirüsü salgını sırasında Amerikan ekonomisinin diğer ülkeleri performans olarak çok geride bıraktığını da belirtti Trump ve attığımız temeller olmasaydı bunu başaramazdık dedi. E, başkanlığının son günlerinde Facebook, Twitter gibi sosyal medya platformlarında hesaplarının yasaklanmasının ardından ifade özgürlüğüne de, de değindi aslında ve özgür tartışma ortamını kapatmak e, en temel değerlerimizi ve en kalıcı geleneklerimizi ihlal eder dedi. E, ve sözlerini başlattığımız hareket yalnızca bir başlangıç. Daha önce bunun gibi bir şey görülmedi. Bir ülkenin halkına hizmet etmesi inancı e, artık azalmayacak, aksine günden güne büyüyecek diye konuştu e, Donald Trump ve Washington'dan, başkent Washington'dan ayrılmış oldu. Ama son yirmi dört saatinde aslında e, Kameralardan, kamuoyundan uzak geçirse de, bütün günü yine toplantılar, telefonlarla geçirse de son dakika verdi. Özellikle e, af kararları e, gündemdeydi. E, ki Washington'da Donald Trump'ın kimleri bu af listesine dahil edeceği, kimleri etmeyeceğini günlerdir konuşuyorduk. İşte bu merak da giderilmiş oldu. Görev süresinin dolmasına sadece on iki saat kala özel bir af listesi yayınladı. yetmiş kişiye af, yetmiş üç kişiye ise ceza indirimi kararı aldı Donald Trump. Ama kendisi, ailesi ve kişisel avukatı Rudy Giuliani'nin özel af kararı çıkarılanlar listesinde yer almadığını hemen bu noktada hatırlatmakta fayda var ki danışmanları Trump'la kendisi ve ailesi için af kararı almaması, eğer alırsa bu takdirde suçlarını kabul etmiş gibi görüneceği konusunda uzun tartışmalar yapmışlardı ama aralarında eski Beyaz Saray Baş Stratejisti Steve Bannon'ın olduğu bilinen birçok isim var aslında. Ki Bannon da Trump'ın iki bin on altıdaki seçim kampanyasının en önemli danışmanlarından biriydi. A B D Meksika sınırındaki duvar inşası için toplanan bağışları zimmetine geçirmekle suçlanmıştı. Her ne kadar bu suçlamaları kabul etmese de ancak o bu listede yer almış oldu. Oysa danışmanlarının Trump'a Bannon içinde af kararı almaması konusunda tavsiyelerde bulunduğu biliniyor. Ki Trump ve Bannon arasında bir gerginlik olmasına karşın Bannon'ın seçimlerde usulsüzlük yapıldığı iddialarını desteklemesiyle son aylarda ilişkileri yeniden ısınmıştı. Bu arada tabii birçok suçtan yargılanan ya da bir şekilde suçlanan kişiler de bu listede yer aldı. Örneğin yabancılar adına yürütülen e, lobi faaliyetlerini düzenleyen yasayı çiğneyen, yolsuzluk suçlamalarıyla hapiste olan isimler de vardı bu liste. E, ünlü isimler de vardı. Federal silah yasalarını çiğneme suçuyla yargılanan rap şarkıcıları Lil Wayne ve Kodak Black de af listesinde yer alan isimlerdendi. E, Başkan Trump'ın kişisel avukatı e, Rudy Giuliani, Trump'ın seçimlerde usulsüzlük yaptığı iddialarıyla ilgili yasal adımları atan ve son günlerde çok gündemde olan Rudy Giuliani'ye şu an yöneltilmiş herhangi bir suçlama yok ama savcılar Giuliani'nin Ukrayna'daki faaliyetleri hakkında soruşturma yürütüyorlar. A B D Anayasası'nda yer alan af çıkarma hakkı başkanlara verilmiş en geniş yetkilerden biri. Başkanın çıkardığı af işlenmiş ve yargılanmış suçların yanı sıra henüz yasal süreçlerin başlatılmadığı durumları da kapsayabiliyor. Başkanların verdiği özel af kararını hükümetin diğer organlarının denetleme gibi bir yetkisi yok ve başkanlar neden af kararı aldıklarını da açıklamak zorunda değiller aslında. Ama başkanlık af kararları sadece federal suçları kapsıyor. Bunu da hemen belirtelim. Eyaletler nezdindeki suç ve suçlamalar karşısında geçerli olmuyor bu. Ama tekrar hatırlatalım, Steve Bannon Başkan Trump'ın af kararı aldığı siyasi olarak kendine yakın isimler arasında yer alan son kişi oldu. Trump daha önce de eski Rus Büyükelçisiyle görüşmeleriyle ilgili F B I'ye yalan söylediği için suçlu bulunan eski ulusal güvenlik danışmanı Michael Flynn ve Kongrenin iki bin on altı seçimlerine Rus müdahalesini araştırdığı soruşturmada yalan ifade veren Roger Stone'un içinde Af kararı almıştı. Dediğimiz gibi bugün başkent Washington geleneklerin çok dışında bir yemin törenine e, ev sahipliği yaptı ve işte görevinin ilk saatlerinde de Joe Biden e, Başkan Yardımcısı Kamala Harris'le birlikte şu anda halen e, Arlington Askeri Mezarlığı'ndaki e, törende şu anda çıkış hazırlığı verildiğini görüyoruz aslında. Ekipler hazır. Biden'ın gelişini bekliyorlar. E, olağanüstü güvenlik önlemleri altında burada bir tören düzenlendi. Tüm başkentte olduğu gibi hemen söyleyebiliriz. Kanlı baskının ardından güvenlik konusunda alarma geçilmişti başkent Washington'da. İşte burası da Arlington Askeri Mezarlığı da o güvenliğin üst düzeyde olduğu noktalardan biri. Yalnızca polis değil, gizli servis ve yine ulusal muhafız askerlerini de burada görebiliyoruz. Evet, artık Amerika'nın kırk altıncı başkanı diyebiliriz Joe Biden. Beraberinde başkan yardımcısı Kamala Harris'le birlikte bir geleneğe uyarak buraya geldi ve buradaki törenin ardından da şu anda top atışlarının sesini de duyuyoruz. Ee, az sonra da buradan ayrılacak. Ee, aslında e, yemin törenleri e, geleneksel olarak e, oldukça renkli, e, şaşalı geçmesine rağmen bu kez özellikle koronavirüsü salgınının da etkisiyle e, bir anlamda sönük geçmişti diyebiliriz. Evet, şu anda bir hareketlilik yaşanıyor. Amerika'nın kırk altıncı başkanı olarak yemin ederek görevinin ilk saatlerinde Arlington Askeri Mezarlığı'na gelen Joe Biden şu anda buradan ayrılmak üzere. Bugün tabii yine bir yoğun bir programı var. Evet, daha önceki yemin törenleri gibi olmasa da bu kez online olarak Amerikalılar bu kutlamaları izleyebilecekler. Tabii başkent Washington'daki kongre çevresindeki törene katılamadılar onlar güvenlik gerekçesiyle ve koronavirüsü salgını nedeniyle. Ancak tabii ki yine teamüllere uygun olarak Amerika'nın kırk altıncı Başkanı Joe Biden Arlington Askeri Mezarlığı'na gelmişti. Evet, şu anda araçları siz de görebiliyorsunuz. Şu anda çıkış yapmak üzereler.
Sabah erken saatlerde başlamıştı Joe Biden için mesai. Yemin töreni öncesinde yine programları vardı ve kongredeki o çok sıra dışı yemin töreninin ardından da bir son durağı burası oldu. Arlington Askeri Mezarlığı oldu. Görüyorsunuz, çok geniş güvenlik önlemleri altında şu anda çıkış yapıyor Arlington Askeri Mezarlığı'ndan Joe Biden, Amerika'nın kırk altıncı Başkanı Joe Biden.